Merhaba arkadaşlar. Sizlerden gelen sıkça sorduğunuz sorulardan bir tanesi: okul öncesi öğretmenliğinde kaymalar nasıl olur? Hangi sıraya kadar puanlar geriler? Hangi sıradaki adaylar gidebilir? Bununla ilgili sıkça arkadaşlarımız sorular sormuş konuyla ilgili. Bugün onun üzerinde konuşacağız. Analizlerimizi yapacağız ve hangi adayın gitme ihtimalinin yüksek olduğu üzerine konuşacağız. Zaten genelde bununla ilgili arkadaşlarımızdan sorular gelmiş. Diğer branşlara da değineceğiz ama en çok soru gelen branşlara ağırlık veriyoruz. Şimdi okul öncesi öğretmenliği arkadaşlarımızla 2022'de bildiğiniz üzere 2021'de karmanın olması 1300 civarında bir kontenjan verilmişti okul öncesine. Burada 2020'li adaylar da vardı ve şu andaki atamada tersine kaymaları göreceğiz arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim bunu. Bugün atamada kontenjan sayısı da belli olduğuna göre buradaki notlarımıza göre, analizimize göre arkadaşlar tersine kaymalar olacaktır. Verilen sayı çok iyi. 7500. Bir öncekinde 1302 idi. Diğer yıllara baktığımızda arkadaşlar 863, 2020'de 1518, 2020 Ocak'ta 1513, 2019 Ağustos'ta 1599, 2019 Şubat'ta 1601, 2018 Temmuz'da 1676, 2017 Temmuz'da 1720. Şimdi bu önceki veriler de bize tabii ki de bir şeyler söylüyor arkadaşlar. Şimdi puan olarak sormuş arkadaşlarımız, videonun yorumlar kısmına arkadaşlarımız puanını ve sıralamasını yazarsa şimdi yapacağım yorumlara göre hangi puandaki adayın sıralamaya, yani atanma ihtimalinin içerisinde olup olmadığını o yazacağın sıralamalara göre en azından bir çıkarımda bulunmuş olabiliriz. Diğer arkadaşlarımıza da yardımcı olmuş olabiliriz bu açıdan. Yani yorumlarınızı videonun altına sıralama ve puanlarınızı yazarsanız arkadaşlar faydalı olur. Şimdi bakınız. En çok alımın olduğu yıla bakalım.
Şuradan bakalım arkadaşlar. 2019 Şubat'ta 1601, 2019 Ağustos'ta 1599. Burada zaten yığılmanın en çok olduğu yılmış bu. Yani 10.000 başvuru, 8.000 başvuru. Yani genel olarak konuşuyorum arkadaşlar. 18.000 toplamda bir başvuru olmuş. Bunlardan da ortalama olarak 3200'ü erimiş arkadaşlar. Şimdi ne olmuş? 79 puanmış mülakat puanı, 76'ya düşmüş. Yani 3000'de 3 puan oynamış arkadaşlar. 3000'de 3 puan oynamış. KPSS taban puanı da 78'den 76'ya 2 puan civarında oynamış. Yani 2,5 desek yanlış olmaz. O yarım puan da bildiğiniz üzere mülakatların yarım puan yuvarlanmasından kaynaklanıyor. Şimdi burada arkadaşlar 3 puan oynamış. Yani 3000'de 3 puan, 8000'de yaklaşık yani 6000'de 6 puan, 8000'de de arkadaşlar 7500'de de 7,5 puan. 7,5 puan. Yani KPSS taban puanına göre bakacak olursak 7 puan civarında oynayabilir. Yani bunu ihtimal dahilinde söylüyorum. Tabii ki de siz puanlarınızı yazınca daha net bir tablo sonuç ortaya çıkacaktır. Sıralama ve puanınızı yazınca. Ama ortalama olarak arkadaşlar 7-8 puan oynayacağı görülüyor. Her seneye baktığımızda yani aynı şekilde arkadaşlar 2 puan veya 3 puan, yani 3000 atamaya gördüğünüz üzere yani 1300'e zaten 1 puan falan oynadı. Görülüyor zaten arkadaşlar. Bu şekilde yani 7,5 puan şu anda kaçta kalmıştı? Puan olarak baktığımızda 79,5'ta, yani 7,5 puan çıkardığımızda arkadaşlar 72 puanlara kadar 71, 72, belki 70'i görebilir kaymalarla beraber. Oralara kadar ihtimal yüksek olduğunu görüyoruz. Şimdi asıl meseleye geçersek tersine kaymalar olacaktır. Her branşta farklı yüzdelik oranlarda gerçekleşecektir. Yani arkadaşlarımızla üzerinde bunun bir analiz yaptık. Şimdi %15-20 oranında yaklaşık önceki dönemden tersine kayma olduğunu varsayarsak arkadaşlar 250-300 ihtimal dahilinde bir kayma olacaktır. Geçen Dönemden 2020'li 2020 puanlı arkadaşlarımızın atandığını düşünürsek. Çünkü 2021 puanlı arkadaşlarımız yani %80, %90 arkadaşlar daha fazla atandı. Puanları daha yüksek olduğu için. Çünkü daha önceki videolarda arkadaşlarım sıralamalarını ve puanlarını yazdığında görünen oydu. Genelde 2021'li arkadaşlarımız atanmışlar. Yani oradan yola çıktığımızda yaklaşık 4-5 bin civarı İstanbul olması bekleniyor zaten. Bununla ilgili de bir video yapacağım. Bekleyen adaylar olacaktır. Yani sonraki atamalarda da iyi bir alım olacak arkadaşlar. Yani İstanbul'a gitmek istemeyen ya da daha iyi bir puan alacağını düşünen, beklemek isteyen arkadaşlarımız muhakkak olacaktır. Her dönem atama döneminde olur. Çünkü rakam iyi ve bu rakamın gelecek yıllarda da iyi gelmesi muhtemel en azından. Yani burada da arkadaşlar yüzde yani 3 olmasa da %2 civarında, yüzde yani 1-2 civarı, yani 100 kişinin daha kayması muhtemel. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Yanlış tercihte bulunanlar olacaktır. Yani İstanbul'a gitmek istemeyen arkadaşlar olacaktır. Bir sonraki yıl şu anda sınava hazırlanan arkadaşlarımız var. Sınavı iyi geçtiğini görünce bazı arkadaşlarımız bekleyeceklerdir. Yani risk tabii ki de herkese göre değişir. Alınabilir, alınamaz. Bununla ilgili zaten soru bayağı sormuşsunuz. Onunla ilgili bir video yapacağız. Toplam arkadaşlar 300-400 civarı bir kayma olabileceğini düşünüyorum. Yani 300 civarı olduğunu varsayarsak yani 7500 artı 400, yani hani ihtimal dahilinde nereler düşünülebilir? Umut hangi sıralamalara kadar var? Yani o açıdan bakarsak 7500 artı 400 7900. Kişilere kadar yani atanma ihtimali devam ediyor arkadaşlar.
8000. Kişideki arkadaşlarımız 8000 ve üstünde olanlar sormuşlar. 8000 ve üstünün olabileceğini yani çok fazla ihtimal vermiyorum. Yani çünkü çoğu kişi bu atamayı bekledi. Riske atmak istemeyenler çoğunlukta olacaktır. Ve yani neresi olursa olsun gitmek istiyorum seçeneğini işaretleyen arkadaşlarımız çoğunlukta olacaktır. Ve o yüzden dolayı arkadaşlar 8000 kişiye kadar umut var bu atamada. Kaymalar olabilir. 8000. Kişiye kadar olabileceğini düşünüyorum. Fakat hani yüksek ihtimal olarak gördüğüm yani o 200 kayma olacaktır arkadaşlar. Çok rahatlıkla. Ve 7600, 7700. Sıradaki arkadaşlarımızın yüksek ihtimalle o dilim sıralama içerisine gireceğini ve atanacağını düşünüyorum. Yani bu şekilde arkadaşlar. Umarım herkesin hakkında hayırlısı olur. Yine dediğim gibi yorumlara sıralamalarınızı ve puanlarınızı yazarsanız diğer arkadaşlarımız açısından da faydalı olacaktır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.